Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizde size kişisel hayatı anlatan metinlerden anı yani hatıra türü üzerinde duracağım. Bu hatıra konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar geçen dersimizde hatırlayacak olursanız edebi metinlerin sınıflandırılmasından bahsetmiştik. Coşku ve heyecanı anlatan metinler, olay çevresinde gelişen metinler ve arkadaşlar öğretici metinler şeklinde edebi metinleri üçe ayırmıştık. Ve arkadaşlar öğretici metinleri de iki başlık altında incelemiştik. Bunlar nelerdi? Gazete çevresinde gelişen metinler ve kişisel hayatı anlatan metinler idi. Kişisel hayatı anlatan metinlerden anı yani hatıra konusu üzerinde bu dersimizde duracağız arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz hatıra, anı arkadaşlar. Hatıra, anı türünden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar kişisel hayatı anlatan metinleri şöyle bir hatırlayalım. Nelerdi bunlar arkadaşlar? Bakın bu tarafa yazıyorum. Kişisel hayatı anlatan metinler. Arkadaşlar biyografi, otobiyografi, hatıra yani anı, arkadaşlar günlük, gezi yazısı ve mektuptur. Biyografi yaşam öyküsü olarak da bilinir arkadaşlar. Ve otobiyografi de öz yaşam öyküsü diye bilinir. Evet. Arkadaşlar bu metinler yani kişisel hayatı anlatan metinler konusunu insan yaşamından alan metinlerdir. İnsanların yaptıkları geziler, defterlerine yazdıkları notlar, yazdıkları mektuplar arkadaşlar, hayatındaki önemli olaylar, hayat hikayeleri bu metinlerin konusu olarak arkadaşlar geçmektedir.
Peki bu tür metinler nelerdir? 6 tane metin türümüz var. Biyografi, otobiyografi, hatıra, mektup, günlük ve gezi yazısıdır arkadaşlar. Öncelikle hatıra türünün, anı türünün tanımını yaparak ilerleyelim arkadaşlar. Hatıra nedir? Anı. Anı nedir arkadaşlar? Bir yazarın başından geçen ya da tanık olduğu olay ve olguları arkadaşlar bilgilerine, gözlemlerine dayanarak anlattığı, kaleme aldığı yazı türüne hatıra yani anı diyoruz arkadaşlar. Anılar arkadaşlar yaşanan olayın üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra kaleme alınır. Zaten yaşanan olaylar günü gününe kaleme alınıyorsa bu günlük türünü ifade eder arkadaşlar. Anıda kişinin hayatının belli bir bölümü, belli bir kesiti sunulur, anlatılır arkadaşlar. Bunu da bilelim. Anılar arkadaşlar çoğu zaman onları yazan yazarların yaşamlarından bazı kesitler sunar. Onları yazan kişinin de karışıp rol aldığı olayları anlatır arkadaşlar. Bu nedenle anının anlatım biçimi ve arkadaşlar anlatım türü de birinci kişi ağzından, birinci kişili anlatımdır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Anılarda üzüntü verici, sevindirici veya düşündürücü olay ve olgular arkadaşlar kaleme alınabilir. Anlatım olayın bu niteliğine de uygunluk gösterir anı türünde. Yani üzücü bir olay, güldürücü bir anlatımda tabii ki anı türünde verilmez arkadaşlar. Bunu da bilelim. Tanınmış kişilerin, işte sanat adamlarının, bilim adamlarının, düşünce adamlarının, siyaset adamlarının anıları onların yaşamlarını ve dönemlerini anlatır ve o yaşanan o döneme, o tarihe de kaynaklık etmektedir. Bunu bilelim arkadaşlar. Anı edebiyat türleri içinde hayata en yakın olan edebi türlerden biridir. Yaşanmakta olanı değil, yaşanmışı anlatır, yaşanmışı konu edinir arkadaşlar anı türü. Tarihsel gerçeklerin öğrenmesine de katkı yapar, tarihçilere ışık tutar. Tanınmış bilim, sanat ve politika adamlarının yaşamlarını, onların çalışma ve araştırmalarını arkadaşlar dile getirir, eserlerde okuyucuya sunar anı türü arkadaşlar. Bu çeşit yazılarda, yani anı türündeki yazılarda gelecek kuşaklara ders vermek, tarih ve kamuoyu karşısında <clears throat> hesaplaşmak amacı vardır arkadaşlar. Anı geçmişe dönük bir edebi türdür. Geçmişi anlatan bir edebi türdür. Anının özel bir yanı, öznel bir yanı varsa da bu öznelliği tarihsel gerçekleri bozmayacak bir nesnellik içinde toplumsal bir yaklaşımla okuyucuya sunar arkadaşlar. Bunu bilelim. Anı yazarı kendi düşünceleriyle, kendi belleğiyle yetinmez. Arkadaşlar kaleme aldığı eseri anı yazarı çeşitli belgelerden, kanıtlardan yararlanarak ifade eder. Yararlanarak bunu arkadaşlar yazılı metin haline getirir. Anılar içeriklerine göre arkadaşlar siyasi anılar, edebi anılar, sosyal anılar ve askeri anılar gibi türlere de ayrılır. Bunu bilelim arkadaşlar. Peki şimdi anı türünün biraz da tarihi gelişiminden bahsedelim. Tarihsel gelişiminden bahsedelim. Edebiyatımızda anı türünün geçmişi arkadaşlar çok eskilere dayanır. İlk yazılı metinlere kadar uzanır. İlk yazılı metinleri hatırlayın, Türk Edebiyatı'ndaki Göktürk Devleti dönemindeki Göktürk yazıtlarından bahsediyorum. Orhun yazıtlarından ya da Orhun abideleri olarak da geçer kaynaklarda. Evet, ilk yazılı metinlere kadar anı türünün geçmişi arkadaşlar ilk yazılı metinlere kadar dayanır, buraya kadar uzanır diyebiliriz. İslamiyet öncesi dönemde Göktürk yazıtlarını edebiyatımızda ilk anı örnekleri saymak mümkündür. Evet, Göktürk yazıtlarını, Göktürk kitabelerini edebiyatımızda ilk anı örnekleri olarak kabul etmek mümkündür. Bunun dışında 17. yüzyılda yaşamış olan bir sanatçı olan Ebul Gazi Bahadır Han'ın Şecere-i Türk adlı eseri de anı türündedir. Arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nda devletin resmi tarihçileri olan vakanüvisler ve bunların eserlerinde anı niteliği taşıyan metinler olduğu bilinir. Vakanüvislerin eserlerinde. Vakanüvis kimdir arkadaşlar? Osmanlı İmparatorluğu'nda devletin resmi tarihçileridir. Ve onların eserlerine de vakaname denir. Bunu bilelim. Ayrıca o dönemde gezi yazısı niteliğinde olan sefaretnameler de anı özelliği taşımaktadır. Anı türü edebiyatımızda Tanzimat dönemiyle birlikte canlılık kazanmış, yaygınlık kazanmıştır arkadaşlar. İlk anı Akif Paşa'nın Tabsıra adlı eseridir. Bunu not olarak arkadaşlar yazıyorum. Evet, ilk anı örneği, ilk anı Akif Paşa'nın Tabsıra adlı eseridir. Bunu bilelim. Bunun dışında bakın yazıyorum. Namık Kemal'in Magosa Hatıraları, Ahmet Mithat Efendi'nin Menfa ve Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu, asıl adı Ömer'dir arkadaşlar, adlı eserleri Tanzimat döneminde yazılan anı türündeki eserlerdir. Bu dört eser arkadaşlar, bunu bilelim. Anılarını yazmış pek çok yazarımız vardır. Bunlardan bazılarını ve eserlerini arkadaşlar şimdi tahtaya yazacağım. Farklı dönemlerde anı türünde eser kaleme almış pek çok sanatçımız vardır. Bunları da şimdi tek tek tahtaya yazacağım. Evet, şuradan yazmaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Türk Edebiyatı'nda tanınan, ön planda olan anı türündeki eserleri arkadaşlar yazıyorum. Ahmet Rasim, Eşkali Zaman, Falaka ve Gecelerim adlı eserleri var. Evet. Halit Ziya'nın, Halit Ziya Uşaklıgil'in arkadaşlar. Evet, Servet-i Fünun sanatçısıdır. 40 Yıl ve bunun dışında Saray ve Ötesi adlı eseri anı türündedir. Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebi Hatıralar, Falih Rıfkı Atay'ın arkadaşlar. Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya ve Zeytin Dağı adlı eserleri. Salah Birsel'in Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu adlı eseri arkadaşlar. Yahya Kemal Beyatlı'nın, evet, Yahya Kemal diye yazıyorum arkadaşlar. Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım adlı eserleri. Ve bunun dışında arkadaşlar, evet, Milli Edebiyat sanatçısı Halide Edip Adıvar'ın Mor Salkımlı Ev ve Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eserleri edebiyatımızda tanınan, ön planda olan anı türündeki eserlerdir arkadaşlar. Evet, bakın burada. Evet, Ahmet Rasim'den, Halit Ziya'dan, Hüseyin Cahit'ten, Falih Rıfkı Atay'dan bahsettik. Salah Birsel'den, Yahya Kemal'den ve Halide Edip Adıvar'dan. Evet, bu yazarlar anı türünde eserleriyle ön planda olan bilinen yazarlardır. Evet, tabii ki roman türünde, hikaye türünde de arkadaşlar yazarlarımızın eserleri var. Ancak anı türünde bu eserleri, yazarları bu eserleri bilinen, ön planda olan, tanınan eserlerdir arkadaşlar. Evet, Tanzimat döneminde de evet, bu dört sanatçımızın eserler arkadaşlar Tabsıra, Magosa Hatıraları, Menfa ve Ömer'in Çocukluğu gibi eserler evet, Tanzimat Edebiyatı döneminde tanınan eserlerdir. Diğer eserler arkadaşlar Milli Edebiyat ve Servet Fünun dönemine aittir. Evet, anı türünün edebiyatımızdaki gelişimi bu şekildedir arkadaşlar. Edebiyatımızda Osmanlı döneminden itibaren, daha öncesi de var tabii ki, edebiyatımızda yaygın olarak bilinen, kullanılan bir türdür anı türü. Tanzimat döneminde daha da canlılık kazanmıştır ve Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat döneminde evet kullanılmaya devam etmiştir anı türümüz arkadaşlar. Anı türü yani hatıra türü diğer edebi türlere de roman, hikaye gibi edebi türlere de arkadaşlar kaynaklık etmiştir. Evet, olay çevresinde oluşan edebi metinlerdir roman ve hikaye. Bunları arkadaşlar oluşturduğumuz tablodan hatırlayın. Geçen haftaki tablodan roman ve hikaye olay çevresinde oluşan edebi metinler başlığı altında Geçiyordu. Arkadaşlar anı türünden faydalanılarak, yararlanılarak çeşitli roman ve hikayeler de yazılmıştır. Bunu bilelim. Örneğin Ömer Seyfettin'in Kaşağı adlı hikayesi arkadaşlar anı türünden yararlanılarak oluşturulmuş bir hikayedir. Roman türünde de anıdan yararlanılarak oluşturulmuş eserler vardır. Örneğin Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu adlı eser arkadaşlar anı türünden yararlanılarak oluşturulmuş bir hikayedir. Yazar burada kendi yaşamından bahsetmiştir. Kendi yaşamından bir bölüm sunmuştur. Safa isimli bir karakter üzerinden onun hastane odasında geçirdiği zor günlerini, acılarını anlatmış. Onun anılarını anlatmış romanda. Evet, edebi anılardan, hatıralardan bahsetmiştir. Peyami Safa 9. Hariciye Koğuşu adlı eserinde. Evet, anı türünden faydalanılarak çeşitli roman ve hikayelerin de yazıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bilelim. Tahtaya yazdığım bu eserleri arkadaşlar mutlaka not olarak alın. Göktürk yazıtlarının, Göktürk kitabelerinin ilk anı örneği olarak kabul edilebileceğini, anı türünün Göktürk yazıtlarına kadar uzandığını bilin arkadaşlar. Mutlaka unutmayın. Bunlar önemli noktalar. Evet, dersimizi burada noktalıyorum. İnşallah sizlere faydalı oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Haftaya haber yazısından bahsedeceğiz. Öğretici metinlerden biri. Evet, bir sonraki dersimizde haber yazısından bahsedeceğim. Evet, kendinize iyi bakın. Evet, iyi günler diliyorum.